İzleyicilerimiz, birçok vatandaşımızı ilgilendiren önemli bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Müjdeli bir haber, borç yapılandırmanın ayrıntıları netleşti. 18 ay taksit imkanı, ilk ödeme 2021'de, milyonları ilgilendiren yeniden yapılandırmanın detayları belli oldu değerli izleyicilerimiz. KDV, motorlu taşıtlar vergisi, emlak ev vergileri, SGK primleri kapsama alındı. Borçlar 18 ay taksitle ödenebilecek. Peşin ödeme yapanın gecikme zammının %90'ı silinecek. Dikkat edelim yalnız burada ana paranın değil gecikme zammının %90'ı silinecek değerli izleyicilerimiz. <clears throat> Düzenleme plan Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülen içerisinde varlık barışı ve kısa çalışma ödeneğinin süresinin uzatılması gibi önemli maddeler içeren kanun teklifine eklendi. 500 milyar liralık yapılandırma. Komisyonda kabul edilen düzenlemeye göre KDV, motorlu taşıtlar vergisi gibi borçları, vergi cezaları, gecikme zamları, vergi cezaları, gecikme zamları, nüfus para cezaları, Karayolları Taşıma Kanunu'na göre kesilen para cezaları, karayolların usulsüz geçişler nedeniyle kesilen para cezaları gibi tüm idari para cezaları, öğrenim kredisi borçları, ecrimisiller, haksız alınan destekleme ödemeleri, kaynak kullanımını destekleme fonu, taşınmaz kültür hazine alacakları, madenlerden alınan devlet hakkı, 6183 sayılı kanuna göre takip edilen diğer alacaklar dikkat yeniden yapılandırılacak. 500 milyarlık alacağının yapılandırılmasının tahsilatında borçluya 2 ayda bir ödeme koşulu ile 18 taksit imkanı getiriliyor. Bunun etkisiyle 36 aya kadar bir taksitlendirme olmuş olacak. İlk taksit tarihine kadar peşin ödeme yapılırsa ana paraya işleyat endeksi YÜFE kullanılacak. İlk taksit içerisinde bu borçlar ödenirse YÜFE'den çıkan gecikme zammının %90'ı da silinmiş olacak değerli izleyicilerimiz. İlk taksit ödeme tarihi peki ne zaman? İlk taksit ödeme tarihi Ocak 2021 olarak belirlendi. AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Muş'un ayrıntılarını açıkladığı paket.
Öğrenim katı kredisi ve öğrenim kredisi borçları, ecrimisiller, haksız alınan destekleme ödemeleri, kaynak kullanımını destekleme fonu, taşınmaz kültür varlıklarının korunmasına katkı payı da bulunuyor. Yapılandırmadan yararlanmak için yıl sonuna kadar başvuru yapılabilecek. Daha önceki düzenlemelerden yararlananlar ve borçlarını dikkat daha önce ödeyemeyenler de yeniden yapılandırma kapsamına alındı. SGK primleri de yine kapsamda değerli izleyicilerimiz. Sosyal güvenlik primleri, idari para cezaları, gecikme cezaları ve faiz zamları da yapılandırma kapsamına alındı. İlk taksit Şubat 2021'de ödenecek. Gümrük vergisi, gümrük para cezalarının yapılandırma kapsamına alındı. Emlak bina vergisi de var. İl özel idarelerine olan borçlar da kapsama girdi. Emlak, çevre temizlik, ilan ve reklam vergileri, diğer vergi ve harçlar, su, atık su, katı atık ücretleri, yol katılım payları, muhtelif ücretlerden kaynaklı kurum alacakları ve zam ve faizleri de yapılandırma kapsamına alınıyor değerli izleyicilerimiz. Bunlara da yine yıl sonuna kadar müracaat edilmesi gerekiyor. TOBB, TESK, Barolar Birliği, TÜRMOB, İhracatçı Birliklerinin aidat ödemeleri de yapılandırma kapsamında bulunuyor. KOSGEB tarafından kullandırılan desteklerden kaynaklananlar ile aidat alacakları ve organize sanayi bölgelerinin kredi borçları da yapılandırılacak. İl özel idareleri, belediyeler ve bunların bağlı kuruluşları ile sermayesinin %50'den fazlası bunlara ait şirketlerin taşınmazlar hakkında yapılan irtifak hakkı ve kiralama işlemlerinden kaynaklanan alacakları da yapılandırma kapsamında değerli izleyicilerimiz. Vakıflar Genel Müdürlüğü ve mazbut vakıfların kira alacakları da kapsama alındı. 500 milyar liralık yapılandırma. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki basın toplantısında gazetecilerin sorularını da yanıtlayan AK Parti Grup Başkan Vekili Muş, vergi yapılandırması teklifinin vergi, SGK, Kredi Yurtlar Kurumu, trafik, köprü borcu ve cezalarını kapsadığını söyledi. Muş, yapılandırılan borçlara dikkat 18 taksit imkanı, 18 taksit imkanı tanınacağını söyledi değerli izleyicilerimiz. Muş, vergi affı da paket yer alıyor mu sorusu üzerine şöyle cevap verdi. Hayır, yapılandırma ve vergi barışı var. Yani değerli izleyicilerimiz, burada devlete olan borçların silinmesi diye bir şey söz konusu değil. Peki ne? Sadece mevcut olan borçlar 18 takside bölünüyor, anlaşılıyor. Ocak 21'e kadar müracaat edebileceğiz.
Ve ilk taksidi kadar tamamen de gecikme faizinin %90'ı silinecek değerli izleyicilerimiz. Şu anda anlaşılanlar bu şekilde. Yoksa mevcut borcun tamamen silinmesi diye bir durum söz konusu değil. Zaten Mehmet Muş'un söylediği de bu şekilde. Vergi affı da pakette yer alıyor mu sorusu üzerine Mehmet Muş, hayır, yapılandırma ve vergi barışı var dedi. Yapılandırmanın miktar olarak büyüklüğünün sorulması üzerine ise Mehmet Muş şöyle dedi değerli izleyicilerimiz. Farklı farklı kurumların alacakları var. Farklı idareler, farklı birimler var. Yaklaşık 500 milyar lira gibi bir rakam burada telaffuz edebiliriz. Evet, devam edelim değerli izleyicilerimiz. Hobi bahçelerinden geri adım yok. Hobi bahçeleri ile ilgili düzenlemeye ilişkin olarak Muş, tarım arazileri üzerine yapılan ruhsatı, imarı olmayan tamamen kaçak yapılar. Zaten bunlarla ilgili yerel idarelerin işlem yapması gerekiyor. Mevcut mevzuatımıza aykırı bir şekilde hülle yoluyla kanunun etrafından dolanarak bu birinci sınıf tarım arazisini yapılaşmaya açıyorlar. Bunu alan vatandaşlarımız tapusu izni olmadığını biliyor. Bunu yapanlar da biliyor. Yerel yönetimlerin işlem yaptıkları var. Sanki hukuki yeni düzenleme getiriyormuşuz gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Bunların hiçbiri doğru değil. Bunlar zaten yasak diyor değerli izleyicilerimiz. Evet. Kanalımızı yeni açan vatandaşlarımız olabilir. Videomuz değerli izleyicilerimiz borç yapılandırmayla ilgiliydi. Devlete olan borçların önemli bir bölümü yapılandırılıyor. Yalnız dikkat, buraya dikkat ediyoruz, silinmiyor. Yapılandırılıyor. Yani ne demek bu? Mevcut borcumuzu 18 aylık takside bölünecek. Bir de peşin ödeme yaparsak <clears throat> gecikme zammının %90'ı silinmiş olacak değerli izleyicilerimiz. Dolayısıyla devlet olan o borcun ana parasını ve faizin de, yani gecikme faizinde %10'unu her halükarda ödeyeceğiz. Ama en azından neyden kurtulmuş olacak vatandaşlar? Gecikme kurtulmuş olacaklar ve 18 ay gibi daha geniş bir zaman dilimine yayılarak ödeme imkanına kavuşmuş oluyorlar. Devlete borcu olan tüm vatandaşlarımıza bu bilgileri aktarıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı unutmayınız lütfen. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınızla videomuzun linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere çok değerli izleyicilerimiz. Sağ olun.